Çalışıyorum. Hani böyle uzun seneler yatıp çıkmış olamazsın, onu kastediyorum.
Nasıl yani? doksan yıl ceza yatmışım, o bana ne diyor.
Ya demesene öyle. Neden bak? Neden beni salak yerine koyuyormuş gibi konuşuyorsun? Ben sana öyle mi davranıyorum?
Öylesin çünkü.
Burada seni savunuyorum.
Öylesin çünkü ben ne yapayım yani, öyleyse ben bir şey yapamam.
Hayır, burada ben öyle değilim. Sen benim öyle olmamı istiyorsun ve benimle dalga geçmek istiyorsun.
Ya vallahi öylesin ya.
E ben de senin ne kadar egoist ve şımarık olduğunu söylüyor muyum yüzüne?
Söyle, söyle.
Egoist ve şımarıksın. Kendini çok zeki sanıyorsun.
Evet öyleyim, evet öyleyim.
Bunu yapmamalısın. Bunu yapmamalısın.
Öyleyim, öyleyim. Ben inkar edeyim mi? Etmeyeyim.
Neden böylesin? Ben soruyorum bak, şu an seninle iletişim içerisindeyim.
Allah Allah, ben sana niye salaksın diye sorayım mı?
Sor.
Niye sorayım? Öylesin, Allah sana öyle vermiş.
Çünkü karşındaki salak derim. Bunu biliyorsun.
Vallahi ya. E öyleyim de. Hem öyleyim.
Ben öyle değilim. Sana ayak uydurmaya çalışıyorum burada.
Sen öylesin. İnkar etme. Sen öylesin.
E, sana ayak uydurmaya çalışıyorum burada.
Yalanı bırak. Sen öylesin.
Peki bunu daha beş, bir dakika geçmeden nasıl anlayabildin? Birazcık anlatsana, biz de öğrenelim. Biz de anlayalım salak insanlardan uzak durmanın taktiğini.
Ya şöyle bir, bir sıfatına bakınca anlıyor insan zaten buradan.
Ha, peki. Anladım.
Ben hepsi tatlı küçük yazıyorlar.
Arkadaşlar uygulamayın, yanlış bilgi.
Ha bak adımız çıktı tatlı küçüğe.
Hı?
Herkes tatlı küçük yazıyor. Al. Dalga konusu oldu.
Ne? Öylesin.
Ben sana diyeyim mi oranguata benziyor?
Ne?
Oranguat. Evet.